Arkadaşlar merhaba. 3. dönem sınavında açık liseden mezun oldum. Hocam diplomamı ne zaman alabilirim? Nereden alabilirim? Bunun yolu nedir? Sevgili arkadaşlar, öncelikle bu tarz öğrencileri biz iki duruma ayırıyoruz. Bir, sisteme giriş yapabilen öğrenciler. İki, diploma olsa alınmış ama bu öğrencilerimiz sisteme giriş yapamıyorlar. Öncelikle sisteme giriş yapabilen öğrencimiz yine kendi kişisel sayfasına girerek Açık Lise'nin resmi sayfasında sol tarafta, ekranın sol tarafında diploma bölümü var. Oraya giriş yapıyorlar. Eğer diplomanız basıldı yazıyorsa bağlı bulunduğunuz halk eğitim merkezine giderek alıyorsunuz. Eğer basıldı yazılmıyorsa onu beklemek zorundasınız. Ortalama biliyorsunuz diplomalar 1-2 ay içerisinde basılıyor. Ve bağlı bulunduğunuz halk eğitim merkezine giderek diplomanızı alabilirsiniz. Peki diploma olsa almış öğrenciler, eğer 3. dönem sınavında mezun olduysanız bu öğrenciler sistemde incelemesi yapıldıktan sonra açılacak. Ama daha önceden mezun olan öğrencilerimiz ki var böyle öğrencilerimiz. Hocam diyor hala sisteme giriş yapamıyorum. Bu öğrencilerimiz 444 0632'yi arayarak durumlarını izah etsinler. Sistem açıldıktan sonra yine orada basıldı veya basılmadı ibaresi geçer. Ondan sonra diplomalarını alabilirler. Ama şunu biliyoruz ki arkadaşlar, diplomalar ortalama 1-2 ay içerisinde hazırlanıyor. Ama sizin acil bir diplomaya ihtiyacınız varsa geçici mezuniyet belgesi alabilirsiniz. Bu da sadece mezun olan öğrenciler alabiliyor. Bakın, mezun olabilir yazısıyla karıştırmayın. Sadece geçici mezuniyet belgesi. Yani mezun olan öğrenciler. Mezun olan öğrencilerimiz eğer diploma ihtiyaçları varsa bu belge 6 aylık diploma yerine geçiyor. Daha sonradan kendi diplomanızı alarak vermek istediğiniz yere verebilirsiniz. Yani kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, diplomaların basılıp basılmadığınızı kendi sayfanızdan takip ediyorsunuz ve bağlı bulunduğunuz halk eğitim merkezine giderek diplomalarınızı alabilirsiniz. Şimdiden açık liseden mezun olan öğrencilerimiz, 2023 TYT sınavına hazırlanacak olan öğrencilerimize unutmayın arkadaşlar. Sendeyiz Hocam YouTube kanalımıza bekliyoruz. Kamplarımız devam ediyor. Türkçe kampı, matematik kampı ve TYT ve AYT serisi şeklinde bütün dersleri orada bulabilirsiniz. Şimdiden mezun olan öğrencilerimizi Açıklise TV ailesi olarak tebrik ediyoruz ve 2023 TYT sınavında başarılar dilerim arkadaşlar.